Balıkesir'in lider eğitim markası Balıkesir VIP Özel Öğretim Kursu 2024 YKS sınavında öğrencilerinin gösterdiği olağanüstü başarı ile bir kez daha dikkat çekti. Toplam 154 öğrenciden 118'i derece yaparak büyük bir başarı elde etti. VIP ile hazırlanan öğrencilerimiz başarı elde etti. Kurum kurucumuz Murat Erkol başarıyı şu sözlerle değerlendirdi. Öğrencilerimiz gösterdikleri çaba ve azimle bizleri gururlandırdı. İlk 50 binde 14, ilk 100 binde 25, ilk 150 binde 36 ve ilk 200 binde 42 öğrencimiz başarılı oldu. Bu sonuçlar eğitim kalitemizin ve öğrencilerimize verdiğimiz önemin bir göstergesidir. Eğitim müdürümüz Cengiz Dalman, amacımız öğrencilerimizin potansiyellerini en üst seviyeye çıkarmak ve başarıya ulaştırmaktır. Bu yıl elde edilen dereceler doğru yönlendirme ve disiplinli çalışmanın bir sonucudur. Tüm öğrenci ve öğretmenlerimizi tebrik ediyorum dedi. Rehber öğretmenimiz Sevil Cartoğlu ise öğrencilerimiz hedeflerine ulaşmak için büyük bir azim gösterdiler. Onların başarıları rehberlik hizmetlerimizin ve kişisel desteklerimizin ne kadar önemli olduğunu kanıtlıyor. Her biriyle gurur duyuyorum şeklinde değerlendirmede bulundu. Balıkesir VIP Özel Öğretim Kursu akademik başarının güvencesi olarak yoluna devam ediyor. Siz de bu ailenin bir parçası olmak ve başarıya ulaşmak istiyorsanız kayıtlarımız başlamıştır. Geleceğinizi birlikte şekillendirelim. Balıkesir VIP Özel Öğretim Kursu, başarıyı seçin, geleceğinizi şekillendirin.